Evet, selamlar. Peugeot üç yüz sekizde sık rastlanan sorunlardan biri. Böyle benimki bu modelde olanlar iki bin on, iki bin on bir, iki bin on ikide de olabilir. Bakın şu kadranları görüyor musunuz? Bunlar genelde soyuluyor ve pis bir hal alıyor. Açıkçası arabaya binen direkt oraya diyor ya keşke değiştirsen, ama parça yok. Neyse bir şekilde biz parçayı bulduk. Şimdi açacağım ben onu. Montajını yapacağım. Nasıl olup olmadığına karar verirsiniz. Bakalım. Hadi be açıl. Kaç parça halinde gelmiş. Neyse kargolama güzel. Bakın. Şöyle kapat. Yani dur dur. Evet arkadaşlar, bir tanesi şu şekil. Arkasında yapışkanı var. Bakalım takacağım, gözükecek mi bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Aradaki farkı siz görün, küçüğün birini taktım. Evet, bir tanesini daha çıkardım. Şöyle. Yani çok on numara bir şey değil, onu söyleyeyim. Ama sanırım görüntüyü, yani eski görüntüsü de çok güzel de değil. Eski görüntüsü de berbat. Yani montaj için çok fazla bir şey yok. Yapıyorsun, takıyorsun. Yani kromdan ziyade parça biraz aynalı gibi böyle. Parlak bir şey. Yani krom hissiyatı yok ama çok ince olduğu için belki de. Evet, şunu takalım. Yani yapabileceğiniz çok zor bir şey yok arkadaşlar. Alın, yapıştırın, başka numarası yok. Bakın şimdi bura biraz oturmuyor. Şimdi ben buraya ayar vermek zorundayım. Bu ayarı veremezsem sıkıntı. Dur dur. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bu tarafı yapacağım ama bandı biraz sorunlu gibi. Yani genleştirip yapmak lazım herhalde. Tam oturmuyor çünkü. Bir deneyelim bakalım. Küçükler güzel yapıştı da büyükler biraz canımı sıktı gibi. Bakalım. Bakın burayı denkleştiriyorum. Burası olmuyor. Evet. Ufak bir el becerisiyle halledeceğinizi düşünüyorum. Evet, fiyatını otuz lira arkadaşlar bunun fiyatı. otuz lira. otuz lira bir fiyatı var. Kargo ücreti on sekiz lira aldı. Kargocu herhangi bir fiş kesmedi on sekiz lira aldığına dair. Ben de kestirmedim. on beş diye biliyorduk biz. Ama ufak değişimler oluyor demek ki. Türkiye'nin her yerine on beş liraya gelmiyor demek ki. Neyse artık üçe beşe bakmayacağım böyle keyfi işlerde. Ya da almayacağım. bir lira iki lira insanın canını sıkıyor ama çok önemli değil. Yani kağıt gibi bir şey inşallah soyulmaz. Zaten soyulursa kaç gün sonra <laughs> kakar, onun da videosunu atarım ben. Ama şu anda görüntü olarak güzel gibi. Dediğim gibi bakın buraya çekiyorum, bura çıkıyor. Buraya çekiyorum, başka bir yer çıkıyor. Ona dikkat ettikten sonra sıkıntı yok. Evet, kapatalım, son şeyini göstereceğim sonra. Evet, işlemi bitirdim. Dediğim gibi on numara kaliteli bir malzeme değil. Kötü de, de diyemeyeceğim. Bunu kullandıkça göreceğiz. Görüntü olarak güzel. Ben beğendim. Yani kötü değil. Dur bakayım şöyle bir çalıştırayım. Yani gece şeyini bilmiyorum. Yani gece keşke çekimini yapsaydım da öyle gösterseydim size. Bakın yani bir şey gözükmüyor. Evet dostlar. Kadrandan sıkıldıysanız, yani eski soyulmuş kadran canınızı sıkıyorsa değiştirin derim. Selametle.